Welcome to Warface, soldier.
Herkese merhaba. Bu videomuzda keskin nişancı eklentilerinin ne işe yaradığını ve daha çok hangi alanlarda kullanıldığını anlatacağım. Dürbünden başlayalım. Dürbün bölümünde bakıyorum 2, 3, 4, 4 adet dürbün bulunmakta. Standart versiyonu ile birlikte 5, hayır 4 tane oluyor toplamda. Bu dürbünler arasında orta menzilli KN dürbünü ilk açılacak olan dürbün. Fazla bir özelliği yok. 4.5x zaten. Sadece menzili biraz daha düşük. Eğer ki daha çok yakın mesafede çatışıyorsanız başlangıçta iyi bir seçenek olabilir tabii ki. Biraz daha ileride kısa menzilli KN dürbününü ve orta menzilli hızlı dürbünü görüyoruz. Bu iki dürbün keskin nişancı silahlarında en çok kullanılan dürbünler. Her ikisinin farklı özellikleri var. Örneğin kısa menzilli KN dürbünü 4x zoom'a sahip. Oyundaki en düşük zoom'a sahip dürbün. Yani daha çok yakın mesafeli haritalarda oynuyorsanız bu dürbünü tercih etmeniz gerekiyor. Orta menzilli hızlı dürbünde ise daha farklı bir özellik var. Zoom'u 5x ancak dürbünü çok hızlı bir şekilde açıyor. Bu anlamda oldukça avantajlı. Örneğin bazı silahlarda zoom shot yapabilme imkanınız var. Mesela Milirap'ta dürbünü açar açmaz yapacağınız vuruşlar direkt hedefe gidecektir zaten. O yüzden eğer ki gerçekten yeteneklerinize güveniyorsanız orta menzilli hızlı dürbün sizin çok işinize yarayacaktır. Yani asıl özelliği burada dürbünün hızlı açılması ve daha hızlı vuruşlar yapabilmek. Özellikle kurmalı keskin nişancı tüfeklerinde bu oldukça işe yarıyor. <clears throat> Dürbünler böyle hızlıca geçtiğimizde ray bölümünde 2 adet eklenti görüyoruz. Bu keskin nişancı tüfeği bipodu ve özel keskin nişancı bipodu. Bunlar arasında ne gibi bir fark var bilemiyorum. Çünkü şu an benim kaynağımda her ikisinin de aynı özelliklere sahip olduğunu görüyorum. Bunlar neye yarar? Yere yattığınızda geri tepmeyi azaltıyor ve isabet oranını artırıyor. Kısacası daha rahat bir atış imkanı sağlıyor sizlere yerdeyken. Bu aslında fazla önemsizmiş gibi gözükebilir. Çünkü genellikle ayakta oynuyorsunuz ama eğer ki alışırsanız, vuruş yaparken yere yatma mantığına alışırsanız bu bipodlar da işe yarayabiliyor. Çünkü belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Yüksek rütbeli oyuncular genellikle atış yaparken keskin nişancı sınıfında yere yatar. Bunun sebebi hem mermilerden kaçmak hem de bu şekilde isabet oranını artırmak. O yüzden Bu bipodlardan birini açtığınızda kesinlikle takmanızı öneriyorum. Belki özel keskin nişancı bipotunun daha fazla özelliği olabilir. Çünkü tedarikçi de daha üst sıralarda nadir bölümünde bulunuyor. Her ikisini de açmışsanız özel keskin nişancı bipodunu takın. Belki farklı özellikleri vardır. Ve son olarak da namlu ağzında 3 adet eklenti görüyoruz. Bunlar keskin nişancı susturucusu, ortak susturucu ve alev örter. Şimdi susturucudan başlayacak olursak öncelikle ortak susturucuyu takmanızı kesinlikle önermiyorum. Az önce de söylemiştim, keskin nişancı silahlarında hasar çok önemli. En küçük bir hasar düşüşü bile bazen rakibi tek vuruşta öldürememenize sebep olabilir. Bu yüzden genel susturucuyu kesinlikle önermiyorum. Bir de keskin nişancı susturucusu var. Bu nadir bölümünde bulunuyor ve açması zor olan eklentilerden birisi. Bu eklenti de aslında hasar düşüşü yapar ama ortak susturucuya göre çok daha verimli çalışmakta. Ayrıca keskin nişancı susturucusu az da olsa isabet oranını artırıyor. Ve susturucunun asıl özelliği olan sesi ortadan kaldırması ve bu sayede hem ateşin hangi yönden geldiğini ve haritada yerinizin belli olmamasını sağlıyor. Bu anlamda ben hasar 350 olan silahlarda susturucuyu sık sık tercih ediyorum. Keskin nişancı susturucusunu. Ama hasar düşükse, örneğin TBM silahında susturucu bana göre yanlış bir tercih olur. Veya Everest veya BNP SNR'de fazla etkiler mi bilmiyorum ama bir denemek lazım. Eğer ki tek vuruşta öldürme oranlarını düşürüyorsa keskin nişancı susturucusu takılmamalı. Son olarak alev örter var. Keskin nişancı alev örteri az bulunurlar bölümünde. Biraz hasarı artırıyor veya hasar düşüşünü azaltıyor diyeyim. Bu anlamda eğer ki silahın hasarını beğenmediyseniz veya işte tek vuruşta öldürmüyorsa kurmalı keskin nişancı tüfeği, bu eklentiyi takıp biraz daha fazla hasar vermeyi umabilirsiniz. Tabii ki bunun fazla bir etkisi olmayacaktır. Ama yine de denemekte fayda var. Susturucu takmıyorsanız alev örter takın. En azından bir faydası dokunabilir. Aslında alev örter çok karışık bir eklenti. Yani vermiş olduğu bilgiler tam olarak açık değil. Tam olarak ne işe yaradıklarını anlayamıyorsunuz. Ama benim anladığım bu. Yani hasar düşüşünü azaltması demek, her silahta demek ki belirli bir hasar düşüşü var. Buna sebep olabilecek. Örneğin namlu alevi belki de hasar düşüşüne sebep oluyor. Bunu azalttığı için de bu hasar düşüşü ortadan yok oluyor ve silah gerçek hasarına kavuşmuş oluyor. Böyle düşünüyorum yani. Yani bu anlamda hasarı iyileştiren bir eklenti. Ve Az önce de söyledim. Susturucu takmıyorsanız alev örteri takabilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar. Keskin nişancı eklentileriyle alakalı. Bir genelleme yapacak olursak dürbün bölümünde 2 adet favori eklentim var. Bunların başında orta menzilli hızlı dürbün geliyor. Ve ikinci olarak da kısa menzilli KN dürbününü kullanıyorum. Bu ağırlıklı olarak ben hızlı dürbünü tercih ederim ama mesela çok dar bir haritaya keskin nişancı olarak girmiştim. O zaman kısa menzilli dürbünü kullanabilirim ama dediğim gibi genellikle hızlı dürbün. Ray bölümünde zaten fazla bir seçenek yok. Ama yine de iki eklenti de açıksa özel keskin nişancı bipodunu takabilirsiniz. Belki farklı bir özelliği bulunabilir. Yanlış çeviri de olabilir. Namlu ağzında da az önce söyledik zaten. Susturucu veya alev örter ama kesinlikle ortak susturucu olmasın. Gerekirse boş kullanın, daha iyi. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir rehber videosu olmuştur. Gelecek inceleme videolarında veya rehber videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.